Her no touch lazer Trans PRK değildir. No touch lazer başlığı altında farklı teknikler uygulanabilir. Bilinen en eski tip no touch lazer PRK adını verdiğimiz lazerdir. Hatta göz üzerine uygulanan ilk lazerdir PRK. Aşağı yukarı 40 yıllık bir geçmişi vardır. Ancak PRK'nın üzerine çok farklı lazer teknikleri geldi. Daha sonra flepli teknikler ortaya çıkartıldı. LASIK dendi. Daha sonra femtolasik devreye girdi. Ve artık günümüzde Trans PRK adını verdiğimiz eski PRK'nın çok daha geliştirilmiş bir versiyonu var. Nasıl ki LASIK daha sonra femtolasik adını verdiğimiz mikrokeratom bıçağından femtosaniye lazere geçiş yaptı. İkisi aynı şey değil. Bunun gibi PRK da Trans PRK aynı şey değiller. Trans PRK, PRK'nın çok daha ileri teknolojik bir formudur. Klasik PRK'da kornea yüzeyi genellikle alkolle eritilerek kazınır ve daha sonra lazer uygulanır. Ancak Trans PRK'da kornea yüzeyinin alkolle eritilip kazınması gibi bir safha yoktur. Lazer ışığı direkt gözün üzerine gelir ve yapması gereken her türlü düzeltmeyi kornea yüzeyinde gerçekleştirir.